Merhaba emmi dostları. Soru: Ramazan ve Kurban Bayramı ile genel tatil günlerinde çalışan kişilerin ücreti nasıl hesaplanır? Bu sene iki bin yirmi iki yılı Ramazan Bayramı iki, üç, dört Mayıs tarihlerine denk gelmektedir. bir Mayıs'ta ise genel tatil günüdür. Buna göre bu tarihlerde çalışan veya çalışmayan işçinin ücretinin nasıl bulunacağını hesaplayalım. Resmi tatillerde çalışan işçiye ücreti yüzde yüz zamlı olarak ödenir. Bu da da işçiye bir günlük ücretinin iki katının ödeneceği anlamına gelmektedir. bir Mayıs ve Emek ve Dayanışma Günü olarak kutlanmakta ve resmi tatiller arasında sayılmaktadır. Buna göre bir, iki, üç, dört Mayıs tarihlerinde çalıştırılacak olan işçiye ücreti yüzde yüz zamlı, yani günlük ücretinin iki katı olarak ödenecektir. Konunun daha iyi anlaşılması için örnek verecek olursak, günlük ücreti yüz elli T L olan bir kişinin bir Mayıs'ta ve iki Mayıs'ta çalışmamış, üç dört Mayıs'ta ise çalışmış olduğunu dikkate alarak ücretini hesaplayalım. Bu kişi bir ve iki Mayıs'ta çalışmadığı için günlük ücreti olan yüz elli T L kendisine ödenecektir. üç ve dört Mayıs'ta çalıştığı içinse kendisine günlük ücretinin yüzde yüz zamlı hali yani üç yüz T L ödenecektir. Toplamda bu kişiye dokuz yüz T L ücret ödenmiş olacaktır. Bu kişi bir, iki, üç, dört Mayıs tarihlerinde full olarak çalışırsa her gün için kendisine maaş yüzde yüz oranında artırılacak ve günlük üç yüz T L ödenecektir. Bu da dört gün için bin iki yüz T L ücret yapacaktır. bir, iki, üç, dört Mayıs tarihlerinde bu kişi hiç çalışmazsa kendisine sadece günlük ücreti olan yüz elli T L ödenecektir. Bu durumda da dört gün için çalışana altı yüz T L ücret ödemesinde bulunulacaktır. Görüldüğü üzere hiç çalışmayan ile bayram günlerinde çalışan arasında altı yüz T L fark ol-, ücret oluşacaktır. Peki bir Mayıs hafta tatiline denk geliyorsa işçinin ücreti nasıl hesaplanacak? Kanunda hafta tatiline denk gelen ulusal bayram veya genel tatil günleri için herhangi bir ayrım yapılmamış, sadece işçi çalışırsa kendisine ücretinin yüzde yüz zamlı olarak ödeneceği düzenlenmiştir.
Bu nedenle genel tatil olan bir Mayıs'ta hafta tatiline de denk geliyorsa ve işçi bu sürede çalışmadıysa kendisine bir günlük ücreti ödenecektir. Hafta tatili ve genel tatil olan bir Mayıs'ta işçi çalışırsa kendisine normal ücretinin iki buçuk katı ödenecektir. Bunun sebebi de genel tatil gününde çalışması değil, haftalık kırk beş saatlik süreyi aşması olacaktır. İşçi haftalık kırk beş saati aşan süre için fazla mesai ücreti alacağından bu sürede saatlik ücreti yüzde elli oranında artırılacaktır. Buna göre bir günlük ücretini alacak olan işçiye bir buçuk günlükte fazla mesai ücreti ödenecek ve toplamda iki buçuk katı ücret elde etmiş olacaktır. Sonuç olarak bayram veya genel tatil günlerinde çalışan kişi normal günde aldığı ücretin iki katı tutarında ücret elde edecektir. YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamızı takip ederek daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz.